Değerli Tuşba halkı, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Seçim vaatlerimizden biri de yıllardır atıl durumda olan Akköprü mahallemizde bulunan Toprakkale bölgesini değerlendirerek halkımızın hizmetine sunmaktayız. Çok şükür bugün bunu da hayata geçirmek için bütün hazırlıkları tamamlandı. Ve inşallah 22 Temmuz 2020 tarihinde ihalesi gerçekleştirilecektir. Bildiğimiz üzere daha önce girişimlerimiz sonucu TOKİ tarafında Doğu Anadolu bölgesinin en büyük millet bahçesi İskele, Şemsi Bey ve Bardakçı mahallelerimizin sınırlarında yer alan yeşil dokusu ve sosyal donatları ile Vanlıların yaşam kalitesini yükseltecek yaklaşık 717.212 metrekarelik bir alanı kapsayan Tuşba Millet Bahçesi projemizin hazırlıkları devam ederken iki tarafında yapılacak olan ikinci millet bahçemiz olan Van ili Tuşba ilçesi Akköprü Mahallesi Millet Bahçesi ve Millet Bahçesi'ne ait sosyal donatlar inşaatları ile altyapı ve çevre düzenlemesi işi ihalesi 22 Temmuz tarihinde yapılacak. Evet. Toplam 104.777 metrekare alan üzerinde kurulacak olan Millet Bahçemizin içerisinde konvansiyonel kalıp sistemiyle yapılacak olan 1361 metrekare sosyal donatı inşaat alanı olacak. Millet Bahçesi genel altyapı işleri ve rekreasyon alanları yapım işi EKAP'ta yayınlandı. İnşallah 22 Temmuz günü saat 14.30'da ihalesi yapılacaktır. Tuşba'mıza ve bölgeye ayrı bir değer katacaktır. Katacak olan projemiz şimdi de halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Burası yıllarca Büyükşehir Belediyesi'nin asfalt şantiyesiydi. 104 dönümlük arazi tamamen işgal halindeydi. Mahallemizin hem yapı ve sosyal yapımına engel teşkil ediyordu. Hem de belediye 2 yıl önce kendine yapmış olduğu yeni tesisten dolayı taşındı gitti. Ve o taşınmadan sonra burası adeta bir atıl bölge haline geldi. Sayın Başkanımızın gayretleriyle Çevre ve Şehircilik Bakanımızdan sürekli talebi ve ısrarı üzerine Çevre ve Şehircilik Bakanımızın burayı ziyaret etmesiyle 2 sene önce buranın Millet Bahçesi olarak kararını vererek finansmanı da temin edeceğini söylemişti. Sayın Başkanımız bu söylemi takip ederek Ankara'da bunun peşinde koşarak ta bugüne kadar elhamdülillah Sayın Başkanımın biraz önce Röportajında da ifade ettiği gibi Allah'ın izniyle başkanımız bugün geldi, yeri yerinde tekrar inceleyerek röportajını da burada yaparken bizi de çağırıp geldik, buradayız. Milletimize bu güzel ve hayırlı haberi inşallah bir röportajla Akköprü Mahallesi'ne 22 Temmuz 2020'de buranın ihalesi yapılıp vatandaşımıza öncelikle Akköprü Mahallesi'nin halkına park, mesire alanı, dinlenme, eğlence yerleriyle çok güzel bir tesis olarak inşa edilecektir. Ben bu katkılarından dolayı hükümetimize ve ilçe belediye başkanımıza Salih Akman'a teşekkür ediyorum. Akköprü Mahallesi'ne hayırlı olsun, uğurlu olsun.